Alemin en güzeli sensin, sensin.
on iki Kasım depremi sonrası Düzce'de düzenlenen ilk sanat etkinliğinde podyuma çıkan güzeller göz kamaştırdı. Türkiye'nin seksen birinci ili Düzce'nin tanıtımı için düzenlenen defilede kimi ararsanız vardı. Her şey defile boyunca yolunda gidiyordu. Ta ki finalde Engin Koç manken arkadaşlarına bir muzurluk yapana kadar. Buz gibi suyun içinde gecenin kör karanlığında Engin Koç ve genç manken arkadaşı yine de oldukça mutlu görünüyordu.
Alemin en güzeli sen.
Şimdi de Düzce'ye gidiyoruz. Yaklaşık bir yıl önce iki depremi birden yaşayan Düzce, hem depremin bütün olumsuzluklarını geride bırakmak hem de ekonomisini eskisinden daha güçlü kılmak için turizme yöneldi.
Depremin acılarını atlatma arayışındaki Düzceliler bu çerçevede yörenin turizm potansiyelini harekete geçirmek için son derece ciddi çalışmalar yapıyorlar bugünlerde. Yöreyi tanıtmak için hafta sonunda Ankara ve İstanbul'dan konuklar ağırladı Düzce. Önce Akçakoca'nın huzur verici deniziyle buluşturuldu konuklar. Ardından Düzce'nin Gölköy ilçesine gidildi. Yolda kuruma noktasına gelen ancak bugünlerde yeniden canlandırılması için çalışmalar yürütülen Efteni Gölü'nde mola verildi. Aynı zamanda bir kuş cenneti olan Efteni Gölü'ne gidenler buradan geçen fay hattını da bir kez daha görme fırsatı buldular. Güzeldere Şelalesi'ne ise yürüyerek çıkıldı. Yürüyüş sonunda konukları doğa harikası Güzeldere Şelalesi bekliyordu.
Bayılacağım.
Çok mu yorucu?
Çok dik iniş, çıkış.
İniş. Peki,
Şurada öyle bir merdivenler var. Hem korktuk orada.
peki manzara değiyor mu?
Çok güzel. Değiyor.
İnişte yaşamak cidden süper bir şey.
Hı hı.
Ve çok dinlendiriyor.
Bu yorgunluğa değiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı.
İnanılmaz bir manzara. Fotoğraf makinemiz yok yanımızda.
Konuklar arasında Turizm Bakanı Erkan Mumcu da vardı.
Düzce'yi çok önemli bir turizm merkezi haline getirecektir. Burada bize düşen birinci görevin çevreyi korumak, doğayı korumak olduğuna dikkat çekmek istiyorum. Ee, onun dışında e, hem kış turizmi hem beauty ve wellness dedikleri e, güzellik ve terapi, sağlık turizmi e, olanaklarının burada geliştirilmesi, yatırımlarının burada geliştirilmesi herhalde Düzce'nin ekonomisine çok önemli katkılar sağlayacaktır.
Konuklar olumlu izlenimler ve ilk fırsatta yeniden Düzce'ye gelme sözüyle ayrıldılar.
Şimdi de Düzce'ye gidiyoruz. Yaklaşık bir yıl önce iki depremi birden yaşayan Düzce, hem depremin bütün olumsuzluklarını geride bırakmak hem de ekonomisini eskisinden daha güçlü kılmak için turizme yöneldi.
Depremin acılarını atlatma arayışındaki Düzceliler bu çerçevede yörenin turizm potansiyelini harekete geçirmek için son derece ciddi çalışmalar yapıyorlar bugünlerde. Yöreyi tanıtmak için hafta sonunda Ankara ve İstanbul'dan konuklar ağırladı Düzce. Önce Akçakoca'nın huzur verici deniziyle buluşturuldu konuklar. Ardından Düzce'nin Gölköy ilçesine gidildi. Yolda kuruma noktasına gelen ancak bugünlerde yeniden canlandırılması için çalışmalar yürütülen Efleni Gölü'nde mola verildi. Aynı zamanda bir kuş cenneti olan Efleni Gölü'ne gidenler buradan geçen fay hattını da bir kez daha görme fırsatı buldular. Güzeldere Şelalesi'ne ise yürüyerek çıkıldı. Yürüyüş sonunda konukları doğa harikası Güzeldere Şelalesi bekliyordu.
Bayılacağım.
Çok mu yorucu?
Çok dik iniş, çıkış.
İş, iniş. Peki,
Şurada öyle bir merdivenler var. Hem korktuk orada.
peki manzara değiyor mu?
Çok güzel. Değiyor.
Müzikte yaşamak cidden süper bir şey.
Hı hı.
Ve çok dinlendiriyor.
Bu yorgunluğa değiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı.
İnanılmaz bir manzara. Fotoğraf makinemiz yok yanımızda.
Konuklar arasında Turizm Bakanı Erkan Mumcu da vardı.
Düzce'yi çok önemli bir turizm merkezi haline getirecektir. Burada bize düşen birinci görevin çevreyi korumak, doğayı korumak olduğuna dikkat çekmek istiyorum. Ee, onun dışında e, hem kış turizmi hem beauty ve wellness dedikleri e, güzellik ve terapi, sağlık turizmi e, olanaklarının burada geliştirilmesi, yatırımlarının burada geliştirilmesi herhalde Düzce'nin ekonomisine çok önemli katkılar sağlayacaktır.
Konuklar olumlu izlenimler ve ilk fırsatta yeniden Düzce'ye gelme sözüyle ayrıldılar.
on yedi Ağustos ve on iki Kasım depremlerinin izlerini yeni yeni silmeye başlayan Düzce'de özel bir şirket tarafından Yaşama Merhaba yürüyüşü düzenlendi. Yürüyüşe Turizm Bakanı Erkan Mumcu'nun yanı sıra sanatçı ve mankenler de katıldı. Gazetecilerin sorularını yanıtlayan Mumcu, bölgenin bir an önce turizme kazandırılması gerektiğini vurguladı. Mumcu, turizmcilerin bölgeye yatırım yapmaları için de çağrıda bulundu.
Şimdi de Düzce'ye gidiyoruz. Yaklaşık bir yıl önce iki depremi birden yaşayan Düzce, hem depremin bütün olumsuzluklarını geride bırakmak hem de ekonomisini eskisinden de güçlü kılmak için turizme yöneldi.
Depremin acılarını atlatma arayışındaki Düzceliler bu çerçevede yörenin turizm potansiyelini harekete geçirmek için son derece ciddi çalışmalar yapıyorlar bugünlerde. Yöreyi tanıtmak için hafta sonunda Ankara ve İstanbul'dan konuklar ağırladı Düzce. Önce Akçakoca'nın huzur verici deniziyle buluşturuldu konuklar. Ardından Düzce'nin Gölköy ilçesine gidildi. Yolda kuruma noktasına gelen ancak bugünlerde yeniden canlandırılması için çalışmalar yürütülen Efteni Gölü'nde mola verildi. Aynı zamanda bir kuş cenneti olan Efteni Gölü'ne gidenler buradan geçen fay hattını da bir kez daha görme fırsatı buldular. Güzeldere Şelalesi'ne ise yürüyerek çıkıldı. Yürüyüş sonunda konukları doğa harikası Güzeldere Şelalesi bekliyordu.
Bayılacağım.
Çok mu yorucu?
Çok dik iniş, çıkış.
İniş. Peki,
Şurada ileri merdivenler var. Hem korktuk orada.
peki manzara değiyor mu?
<laughs> Çok güzel. Değiyor.
Güneşte yaşamak hakikaten süper bir şey.
Hı hı.
Ve çok dinlendiriyor.
Bu yorgunluğa değiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İnanılmaz bir manzara. Fotoğraf makinemiz yok yanımızda.
Konuklar arasında Turizm Bakanı Erkan Mumcu da vardı.
Düzce'yi çok önemli bir turizm merkezi haline getirecektir. Burada bize düşen birinci görevin çevreyi korumak, doğayı korumak olduğuna dikkat çekmek istiyorum. Ee, onun dışında e, hem kış turizmi hem beauty ve wellness dedikleri e, güzellik ve terapi, sağlık turizmi e, olanaklarının burada geliştirilmesi, yatırımlarının burada geliştirilmesi herhalde Düzce'nin ekonomisine çok önemli katkılar sağlayacaktır.
Konuklar olumlu izlenimler ve ilk fırsatta yeniden Düzce'ye gelme sözüyle ayrıldılar.
Antalya Şimdi de Düzce'ye gidiyoruz. Yaklaşık bir yıl önce iki depremi birden yaşayan Düzce, hem depremin bütün olumsuzluklarını geride bırakmak hem de ekonomisini eskisinden de güçlü kılmak için turizme yöneldi.
Depremin acılarını atlatma arayışındaki Düzceliler bu çerçevede yörenin turizm potansiyelini harekete geçirmek için son derece ciddi çalışmalar yapıyorlar bugünlerde. Yöreyi tanıtmak için hafta sonunda Ankara ve İstanbul'dan konuklar ağırladı Düzce. Önce Akçakoca'nın huzur verici deniziyle buluşturuldu konuklar. Ardından Düzce'nin Gölköy ilçesine gidildi. Yolda kurma noktasına gelen ancak bugünlerde yeniden canlandırılması için çalışmalar yürütülen Efteni Gölü'nde mola verildi. Aynı zamanda bir kuş cenneti olan Efteni Gölü'ne gidenler buradan geçen fay hattını da bir kez daha görme fırsatı buldular. Güzeldere Şelalesi'ne ise yürüyerek çıkıldı. Yürüyüş sonunda konukları doğa harikası Güzeldere Şelalesi bekliyordu.
Bayılacağım.
Çok mu yorucu?
Çok dik iniş, çıkış.
İniş.
Şurada öyle bir merdivenler var. Hem korktuk orada.
Peki manzara değiyor mu?
Çok güzel. Değiyor.
Muhteşem, hakikaten süper bir şey.
Hı hı.
Ve çok dinlendiriyor.
Bu yorgunluğa değiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı.
İnanılmaz bir manzara. Fotoğraf makinemiz yok yanımızda.
Konuklar arasında Turizm Bakanı Erkan Mumcu da vardı.
Düzce'yi çok önemli bir turizm merkezi haline getirecektir. Burada bize düşen birinci görevin çevreyi korumak, doğayı korumak olduğuna dikkat çekmek istiyorum. Ee, onun dışında e, hem kış turizmi hem beauty ve wellness dedikleri e, güzellik ve terapi, sağlık turizmi e, olanaklarının burada geliştirilmesi, yatırımlarının burada geliştirilmesi herhalde Düzce'nin ekonomisine çok önemli katkılar sağlayacaktır.
Konuklar olumlu izlenimler ve ilk fırsatta yeniden Düzce'ye gelme sözüyle ayrıldılar.
Antalya
Allah korusun ölecek olsanız son isteğiniz ne olurdu? Bizim Acun Ilıcalı magazin dünyasında bir tur attı ve ünlülere bu ilginç soruyu sordu.
Rio plajlarındayız sevgili seyirciler. Burası New Orleans. Televole Nijerya'da. Kenya'nın balta girmemiş ormanlarında. Atina'da gece saatlerimiz şu anda üç sevgili seyirciler.
Alo patron.
Yoksa elinden mi kaçırdın onu?
Merak etme patron. Bu ormanda onun gidebileceği tek bir otel var.
Ben o otele gitme, onun ölüsünü getir bana!
Sana yemin ediyorum o ölürken sana sesini dinleteceğim. Hiç merak etme patron.
Bana buzlu bir viski.
Beyefendinin viskisini buradan al.
Kızlar çok süresinde. Bu kim ya? Kim?
Az koşturmadın beni. En sonunda yakaladım seni.
Oh.
Söyle bakayım. Son arzun ne senin ha?
İşte Merhaba Televole'de günün sorusu sevgili seyirciler. Buradan başlıyoruz, ünlüler dünyasına dalıyoruz ve hemen soruyoruz. Ölecek olsanız son arzunuz ne olurdu?
Evet, sorunlar bu senede biteceğe benzemiyor. Deprem bölgesinde on yedi Ağustos ve on iki Kasım depremlerinin ardından Düzce yaralarını sarmak için turizme açılmayı hedefliyor. Bu yıl ilk kez düzenlenen doğa yürüyüşü ve çevre gezisiyle Düzce turizmdeki ilk adımı attı.
Bütün acılara rağmen Düzce umutlu. Zengin ormanı, ağaçların arasından dökülen şelaleleri, Karadeniz'e kıyı kumsalları, Hititlerden Osmanlı'ya uzanan tarihi dokusu, zengin kültürü ve doğal güzellikleriyle Düzce yaşama yeniden merhaba demek için turizme açılmayı hedefliyor.
Düzce'nin e, belli bir altyapıya ulaşabilmesi, program hedeflerini doğru koyabilmesi halinde turizmde önemli bir canlılık kazanacağını ve ülke düzeyinde turizm değerleriyle anılan bir yer olabileceğini düşünüyorum. Düzce için büyük hedeflerimiz var. E, ve bugünü itibariyle bizim en büyük başlığımız tanıtım. Yani Düzce'nin albenisi var ama bunu birilerine göstermek lazım.
on beş on yedi Eylül tarihleri arasında bu yıl ilk defa düzenlenen doğa yürüyüşü ve çevre gezisiyle Düzce turizmdeki ilk adımını attı.
Bedeli olduğunu. Biz yine Türkiye'nin gündemine dönüyoruz.
Evet.
Ve on iki Kasım depremiyle sarsılan Düzce'deyiz. Düzceliler yaşama merhaba yürüyüşüyle moral bulmaya çalıştılar. Turizm Bakanı Erkan Mumcu ile birçok ünlü sanatçının katıldığı yürüyüşe halk da büyük ilgi gösterdi.
Depremlerle sarsılan Düzcelilerin moral bulması için özel bir şirket tarafından Yaşama Merhaba yürüyüşü düzenlendi. Yürüyüşe Turizm Bakanı Erkan Mumcu'nun yanı sıra birçok ünlü sanatçı ve manken de katıldı. Topukdere'den başlayan yürüyüş Gölyaka ilçesindeki Güzeldere Şelalesi'nde son buldu. Ancak on iki kilometrelik yolu dört saatte kat edebilen yürüyüşçüler şelaleye varana kadar epey yoruldular.
Turizm Bakanı Mumcu ise alana makam aracıyla gelip beş yüz metrelik dik rampayı yürüyerek şelaleye ulaştı. Ve Bakan Mumcu Düzce'nin turizm potansiyeline değinmeden geçemedi.
İşlenmemiş bir elmas gibi. Yani e, biz hep söylüyoruz, bizim ülkemiz cennet, bizim şehrimiz cennet, bizim dağlarımız cennet. Doğru ama cenneti bir turizm ürününe dönüştürmek için yatırım yapmak lazım.
Bunu ne zaman var mı bir çalışma?
Henüz bir turizm ürünü değil yani.
Yani Düzce turizm açısından
Son derece elverişli, özellikle metropol e, kentlere yakınlığı dolayısıyla son derece elverişli. Yeni çağın turizm anlayışına da e, çok uygun. Artık kitle turizminden çok insanların e, bireysel ilgilerine yöneldikleri bir turizm türü gelişiyor ve e, insanlar herkesle bir arada olmayı değil, yalnız kalabilecekleri alanları, tabiatla iç içe olabilecekleri alanları tercih ediyorlar. Çok kalifiye, çok lüks turizm ürünleri değil, doğal ürünler, doğal çevre, dost bir ortam istiyorlar. Yani Düzce'de bunun için her şey var. Bunu, bunu iyi görmek, bunu iyi sunmak lazım. Tabii bugünden yarına mucizevi bir dönüşüm beklememek lazım. Bu insan emeğiyle olacak bir şeydir. Hiçbir belde, bölge ya da ülke orada yaşayan insanların arzusu ve hırsı olmadan kalkınamaz.
Yorucu geçen günün ardından gece de yürüyüşü düzenleyen giysi firmasının defilesi yapıldı. Defilede ünlü mankenler de podyuma çıktı.
Yeniden Türkiye'deyiz. Bir yıl önceki büyük depremin izlerini silmeye çalışan bölgelerimizden Düzce'ye uzanıyoruz. on iki Kasım depremiyle sarsılan Düzceliler Yaşama Merhaba yürüyüşüyle moral bulmaya çalıştı. Turizm Bakanı Erkan Mumcu ile birçok ünlü sanatçının katıldığı yürüyüşe halk da büyük ilgi gösterdi.
Depremlerle sarsılan Düzcelilerin moral bulması için özel bir şirket tarafından Yaşama Merhaba yürüyüşü düzenlendi. Yürüyüşe Turizm Bakanı Erkan Mumcu'nun yanı sıra birçok ünlü sanatçı ve manken de katıldı. Topukdere'den başlayan yürüyüş Gölyaka ilçesindeki Güzeldere Şelalesi'nde son buldu. Ancak on iki kilometrelik yolu dört saatte kat edebilen yürüyüşçüler şelaleye varana kadar epey yoruldular.
Turizm Bakanı Mumcu ise alana makam aracıyla gelip beş yüz metrelik dik rampayı yürüyerek şelaleye ulaştı. Ve Bakan Mumcu Düzce'nin turizm potansiyeline değinmeden geçemedi.
İşlenmemiş bir elmas gibi. Yani e, biz hep söylüyoruz, bizim ülkemiz cennet, bizim şehrimiz cennet, bizim dağlarımız cennet. Doğru ama cenneti bir turizm ürününe dönüştürmek için yatırım yapmak lazım.
Bunu ne zaman var mı bir çalışma?
Henüz bir turizm ürünü değil yani.
Yani Düzce turizm açısından güzel.
Son derece elverişli, özellikle metropol e, kentlere yakınlığı dolayısıyla son derece elverişli. Yeni çağın turizm anlayışına da e, çok uygun. Artık kitle turizminden çok insanların e, bireysel ilgilerine yöneldikleri bir turizm türü gelişiyor ve e, insanlar herkesle bir arada olmayı değil, yalnız kalabilecekleri alanları, tabiatla iç içe olabilecekleri alanları tercih ediyorlar. Çok kalifiye, çok lüks turizm ürünleri değil, doğal ürünler, doğal çevre, dost bir ortam istiyorlar. Yani Düzce'de bunun için her şey var. Bunu, bunu iyi görmek, bunu iyi sunmak lazım. Tabii bugünden yarına mucizevi bir dönüşüm beklememek lazım. Bu insan emeğiyle olacak bir şeydir. Hiçbir belde, bölge ya da ülke orada yaşayan insanların arzusu ve hırsı olmadan kalkınamaz.
Yorucu geçen günün ardından gece de yürüyüşü düzenleyen giysi firmasının defilesi yapıldı. Defilede ünlü mankenler de podyuma çıktı.
Yüzyılın felaketinde Bolu'nun, Düzce'nin Karadeniz kıyıları da etkilendi. Pek hasar olmadı ama henüz emekleme aşamasında olan turizm büyük yara aldı. Turistik tesisler boş kaldı. Şimdi Akçakoca yeniden diyor. Bölgenin turizm potansiyelinin tanıtılması amacıyla düzenlenen geziden notlar geliyor şimdi hayatın renklerine.
Yeşilin her tonunun görülebildiği Düzce aynı zamanda gölüyle, doğasıyla ve yürüyüş parkurlarıyla bir cennet görünümünde. Düzce Valiliği depremden sonra bu çevreyi tanıtmak için kolları sıvadı. Karadeniz'de kucaklaşan yöre turizm sektörüyle yeni tanışmaya başlamıştı ki deprem oldu. Şimdi duraklanan yerden yeniden başlanıyor.
Düzce Valiliği bölgeyi önce habercilere tanıttı. Düzce gezimiz bir yürüyüşle başladı. Ama hiçbirimiz zorlu bir yürüyüşün başında olduğumuzun farkında değildik. altı kilometrelik bir parkurun daha başında grupta dağılmalar başladı. Dik yamaçlara güçlükle tırmandık ve hedeflenen noktaya vardığımızda herkes kendini çimenlere attı. Mola bitiminde Düzce'nin bakir ormanları arasından Güzeldere Şelalesi'ne doğru yürüdük. Ve şelaleye geldiğimizde gördüğümüz manzara bizlere tırmanışın yorgunluğunu unutturdu. Güzeldere Şelalesi Gölyaka ilçesine on beş kilometre mesafede. Bıçık mevkiindeki yüz metre yüksekliğinde blok kayalardan insan gözünü alamıyor. Suyun sesi ve yeşilin her tonu. İnsanı hem büyüleyen hem de dinlendiren bir yer Güzeldere Şelalesi. Düzce'nin Akçakoca ilçesine doğru yol almaya başladığımızda yol kenarına kurulan prefabrik konutlar dikkatimizi çekiyor.
Tabii ki çadır hayatından sonra prefabriklerde yaşam daha kolaydı. Ancak kırk metrekarelik bir alanda yaşamın da zorlukları yok değil. Düzceli depremzedeler kalıcı konutlara yerleşecekleri günleri bekliyor.
Buralar artık yani saray gibi falan geldi canım. Çok güzel geldi tabii. Çadıra çok çektik.
Peki ne kadar odası, kaç oda var?
İki odası var. kırk metrekare işte. Yani çok güzel. Çadırdan sonra bize çok güzel geldi.
Ya çocuklar? Onlar ne düşünüyordu? Hiç alışık olmadıkları bu yaşam tarzı için.
Evimiz olsun. Kalıcı konutlar da daha iyi olacak. Prefabrikten de daha iyi olur kalıcı konutlar. Kendi evimiz olacak.
Prefabrik konutları ve orada yaşayan depremzedeleri geride bırakarak Akçakoca'ya doğru yol almaya başladık. Düzce Valiliğince Akçakoca'da gerçekleştirilen defile yorgunluğumuzu tamamen unutturdu.
Bazı sanatçılar da geceye renk kattı. Akçakoca'nın denizi de dağları kadar temiz.
Buradaki turistik tesislerin de üst üste bindirilmesi suretiyle denizin kirletilmesi vahşeti bizden uzak.
Ve Akçakoca'nın o meşhur Ceneviz Kalesi. Şehre üç kilometre uzaklıkta bulunan bu mekan yüzyılların ötesinden kopup gelmiş. Mavisi ve yeşiliyle birlikte. Daha çok piknik ve mesire yeri olarak kullanılan kalede yerel yiyecekleri tatmak mümkün.
Çok güzel bir yer. Görüp gezmeniz güzeldir. Ee, tanıtım olarak da mancarlı pidemiz, e, melengüçeğimiz meşhurdur. Herkese gelip yemesini, görmesini isterdik.
Harika bir yer Akçakoca. Doğasıyla, deniziyle, her şeyiyle güzel.